Arkadaşlar şimdi ortak bir şeyler yapalım diye düşünüyorum. Motosikletin ön tarafını dağıttım. Ön tarafındaki soketleri hepsini kontrol ettim. Ne nerede, nasıl çalışıyor onlara baktım. Şu uçları açık olan iki tanesi sinyallerin. Ee, şuradaki frenle alakalı. Şuradaki yine frenle alakalı. Şu. Şuradaki nereye gidiyordu? Bakıyorum. Gaz, gaz kolunun bu da. Şuradaki. Şuradaki kilometre ile alakalı. Şuradaki shift tuşu ile alakalı, yani vitesle alakalı. Şuradaki de sinyal ve kısa uzun farlarla alakalı tarafa giden. Şu iç tarafa baktım. Ee, şuradaki kablo gündüz ledinin kablosu. Yani gün far sensörünün kablosu. Şuradaki noktanın kablosu burada. Şurada bununla ilgili bir şey soracağım size. Hani bir beyin fırtınası yapalım bakalım nasıl çözeceğiz bu sorunu diye. Ee, ampul aydınlatma grubunun tek soketi var. Buradan geçiyor. Şuradan. Tek grup olarak yapmışlar. Şunlar da kontakla alakalı soketler. Şu iki tanesi U S B şarjla alakalı. bir, iki. Bunlar U S B şarjla alakalı. Şimdi asıl sorum şu. Nasıl çözeriz? İşte hep diyoruz ya, motosikletimizde dörtlü yok. İşte tık tık diye ses veren bir e, sinyalle ilgili uyarı sistemi yok diyoruz ya. Bunu nasıl açarız diye bakmak için motosikletin ön tarafını söktüm. Ee, bir flaşör olsaydı, flaşörünü göremedim. Yok gibi geldi bana. Motosikletin üzerine bir flaşör olsaydı flaşörü sökecektim. Bunun yerine bir tane sesli flaşör takacaktım. Ee, sinyal verdikçe tık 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 ses çıkarmasını sağlayacaktım. Bunu böyle çözemeyeceğim. Flaşörü bulamadım çünkü. Onun yerine şu sinyallerle alakalı fişlere buzzer dedikleri bir ses çıkaran bir parça var. Bunları ilave edeceğim. Sinyal verdikçe onlar yanıp sönecek. Yani sinyalin takılı kalma olayını o şekilde çözecek gibiyiz şimdilik. Ee, Amerikan Park yapmak istedim. Nasıl yapabiliriz diye bir düşüncem var kafamda. Şuradaki sinyal grubunun fişlerinden üç tane kablo çıkartıp şuradaki, şuradaki gündüz ledine bağlasam, şuradan şöyle bir kablo çeksem buraya aşağıya. Gündüz ledine sinyalleri bağlamış olsam, Sürekli parklar yanık kalır mı? Bu gündüz ledleriyle beraber onu değerlendiriyorum. Ee, yapabilirsem öyle bir sistem kurmayı düşünüyorum. Bazı arkadaşlar soruyordu gündüz ledinin kablosu nerede diye. Ön tarafı komple sökmek gerekiyor. Gündüz ledinin kablosuna ulaşmak için. Şurada bir kablosu var. Yani şu sinyal kablolarını oraya nasıl bir çözüm bulurum onu düşüneceğim şimdi. Şu üç tane kablodan diplerinden kablo çekip şuna bağlarsam muhtemelen çözülür gibi geliyor ama deneyeceğim bakalım. Olursa olur, olmazsa şansımıza. Şu ses olayını da, sinyal ses olayını da şu sinyal soketlerinin dibine buzer bağlayacağım. Öyle çözeceğim. Ee, ön tarafta başka bir şey yok aslında. Siz de bir fikir alışverişi yaparsak neler yapabiliriz şu aydınlatma grubu ile ilgili yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim.